Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün kalem bulma oyunu oynuyoruz. Şimdi şurada bir tane var. Burada. Müzik nerede kapalı? Arkadaşlar Türkçe yok mu ya? Neyse. Biliyorsunuz İngilizceyi biliyoruz. Arkadaşlar aslında biraz videosunu izlemiştim. Şuralarda bir yerlerde Lime Maker diye bir şey var. O işte burada. Bir de ağaçlarda varmış. Öyle bir video görmüştük. Bunda yok. Hadi Allah. Kazanabiliriz. Sanki hiç görünmüyor. Burası neresi? Aa, kırmızı. Arkadaşlar bu arada en sevdiğiniz rengi yorumlara yazın. Bu oyunu boşuna oynamıyoruz. Buldum. Hayalet. Kalemler ölmüş de hayalet olmuş. <laughs> İyi espriydi. Burası boş. Bu ne? Baby. Bebe. Arkadaşlar bu arada dolapların arkasında batarya var dedim ve çoktan buldum ki. Ve buraya sıkıştım. Hadi yallah. Kazanabiliriz bu oyunu. Bu ne? Buradaki. Arkadaşlar bu arada bu oyuna bazı eşyalar bir yere ışınlıyormuş. Öyle bir şey görmüştüm. Başka kanallarda. Ama Markiplier. <laughs> Direkt. Pembe bıyığından anladım. Bu ne? Sabun mu? Bu ne?
Ha, bu şey ya. Ne denir ona? Ha, gezgin. Gezgin kalem. Bulduk. Bak şu çekiç gibi. Lan. Arkadaşlar bu arada başka oyunlar gelsin mi? Yorumlara yazın ha. Gelsin diyenler like atsın. Neyse. <laughs> Siz anladınız. Dakika lan. Gelmesin diyenler yorumlara rastgele şeyler yazsınlar. Şaka yaptım. Yorum yazsınlar. Neyse arkadaşlar. Bölüm bölüm yapmak istiyorum. Bir tane daha alayım. Bunu almıştık. Neyse. Bay bay.